Doğurmayacağım. Çeyrek altın en az iki yüz lira olmadan doğurmam. Altın takacaklar benim bebeğime. Ne toplasak kârdır değil mi lan?
Yahu bırak kârı zararı. Çocuk neredeyse okula başlayacak, hala içeride ya. Ben artık evladımı görmek istiyorum Hasibe.
<laughs> Git sor bakayım kuyumcuya, altın kaç lira olmuş?
Hey Allah'ım ya. Vallahi deli olacağım. Vallahi deli olacağım ya.
Ee, durun durun, ee, ben şimdi internetten bakarım. Ee, bakalım şöyle bir. Aa, çeyrek altın. Müjdemi isterim. iki yüz lira olmuş çeyrek altın.
He bak olmuş.
Ne? Allah'ım! İşte şimdi doğurabilirim. Uy! <laughs> Nihayet ya. Beyefendi sizi dışarı alalım lütfen. Evet hanımefendi.
Heh, tamam.
Ikının. Bir, iki, üç. Piu!
Allah!
<laughs>
Hasibe ne yaptın sen?
Oh! Altın düşmeden çabuk çağır akrabaları. <laughs> Çocuğu da alın oradan. Nereye gitti? Uçtu gitti.
Lan deli kadın!
<laughs>